Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 7 Ekim haftası terazi burçları ve yükselen terazileri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili teraziler, 8 Ekim gününe başlarken Merkür-Jüpiter üçgeniyle başlıyoruz. Birinci evinizde Merkür, 9. evinizde Jüpiter var. Bu da sizi hayli bir yoğun hale getiriyor. İmzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, seyahat etmek, yasal konular, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Uzun vadeli planlar, projeler ile ilgilenebilirsiniz. Eğitim, öğretim <clears throat> konuları için uygun bir gün. Fikirsel paylaşımlar için çok hani böyle değer verdiğiniz fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Eğitim, öğretim için güzel zamanlar, üniversitelerle ilgili güzel etkiler veriyor. Özellikle bu gün 8 Ekim günü iletişim kurmak istediğiniz kişiler varsa, kurul ya da anlaşmalar yapılması gereken insanlar varsa bugünü değerlendirebilirsiniz. Venüs-Mars üçgeni var. Venüs-Mars üçgeninde terazi burçlarının özellikle 2. ve 10. evinde kariyer, meslek, statü, para kazançlarınızla ilgili bir takım olumlu gelişmeler, parlak fikirleri hayata geçirerek maddi anlamda para kazanma söz konusu olabilir bugün. Yine tutkulu, aşk konusunda güzel, duygusal konularda güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Uyumlu, güçlü, olumlu bir gün. Hemen ardında Merkür-Şiron karşıtlığı var. Hem Merkür-Şiron karşıtlığı da 1-7 aksında ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, partnerinizle, eşinizle olan konular ve gündemleri ön plana çıkartıyor. Geçmişte size acı veren konular üzerinden düşünebilirsiniz. Öğrendiğiniz, farkındalık kazandığınız konuları gündeme getirebilir. Tabii bu farkındalık kazandığınız konularla ilgili çevrenizdeki insanlara öğretici tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Lütfen özellikle günün son saatlerinde tartışmalardan, münakaşalardan uzak durun. Ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edin. Düşünerek konuşmaya çalışın. 9 Ekim günü Jüpiter İkizler Burcu'nda 9. evinizde retrosuna başlıyor. Şimdi Jüpiter'den zaten terazi burçları olumlu etki alıyorlar. Güzel şans ve fırsatların geldiği yerdir Jüpiter. 9. ev, uzak yollar, yolculuklar, seyahatler, eğitim almak, eğitim vermek, hukuki konular, vizyonunuz, bakış açınızla ilgili önemli değişimler, dönüşümler getirebilir. 4 Şubat'a kadar Jüpiter burada retrosunu devam ettirecek. Özellikle hukuksal konular, adalet, inançlar, bilgelik, eğitim gibi konularda bir takım aksamalar, bir takım yanlış bilgiler söz konusu olabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Özellikle Geçmişten gelen, yarım kalmış, tamamlanması gereken bilgileri ön plana getirebilir. Eğitimle ilgili olabilir. Geçmişteki bir eğitimi tekrar edebilirsiniz. Eğitim verdiyseniz onunla ilgili konular, gündemler gelişebilir. Önceden sürümcemede kalmış mahkemelerle ilgili, üniversitelerle ilgili sürümcemede kalmış tamamlanması gereken konuları gündeme getiriyor arkadaşlar. 12 Ekim'de Plüto 4. evinizde retrosunu bitiriyor. Artık bir sonraki burca geçene kadar, yani Kova burcuna geçene kadar burada ileri harekette olacak. Baktığımızda ev, aile, yuva ortamı demek. Anne, baba, kardeşler, akrabalarla ilgili konular demek 4. ev. Eskimiş, çürümüş, düşünce ve fikirler ve davranışlar, hırslar, bunlar Plüto demek. Bunları artık geride bırakmak, yeni bir sayfa açmak anlamına geliyor ileri hareketine başlaması. Plüton'un canlandırıcı ve dönüştürücü etkisini kullanabilirsiniz. Yine 12 Ekim'de Jüpiter ve Şiron arasında 60 derecelik bir açı var. Bu 60 derecelik açıyı ilişkilerinizi iyileştirmek için kullanabilirsiniz. Öğrenmeye ve öğrendiklerinizi kendinizi geliştirmeye, kendinizi iyileştirmeye yönlendirebilirsiniz. Bu son dönem özellikle almış olduğumuz yaralarla ilgili hayatımıza ne gibi katkıları oldu? Yani biz yara aldık ama bu almış olduğumuz yaralar da bizi nasıl geliştirdi? Bizi nerelerden korudu? Aa, iyi ki böyle olmuş dediğiniz şeyleri de böyle gözler önüne serecek. 13 Ekim'de Merkür Plüto karesi var. Buna dikkat ediyoruz. Özellikle geçmişten gelen, biriken, birikmiş öfkenin patlaması olabilir. Ve tabii Merkür Plüto karesi 4 ve 1 aile, anne, baba, kardeşler, birikmiş öfke. Hani bunu doğru sağaltırsak bunu insanlara değil de kendimizi geliştirmeye ya da sözcüklerin iyileştirici gücünü kullanmaya yönlendirebiliriz. Ve yine aynı gün 13 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Yani terazi burçlarının ikinci evi. Şimdi kafa çalışır. Merkür Akrep'te cin gibi bir zeka verecek. Para kazanmanın yolları, kazançlarınızı doğru yönlendirmek, kayıpları bulmak, araştırmak, özellikle derinlere inmek, sorunları, problemleri daha net, daha iyi görmek ve çözmek için çaba harcayabilirsiniz. Borsa, yatırım, krediler, vergiler konusunda daha sorgulayıcı olabilirsiniz. Fikirlerinizi daha cesur bir şekilde ifade edebilirsiniz. Ama Merkür'ün olumsuz, Akrep Burcu'nda olumsuz kullanımı, manipüle etmek, işte insanları yönlendirmeye çalışmak, sert konuşmalar, kırıcı konuşmalar da söz konusu olabilir. Bunlara da dikkat edelim. Yine aynı gün Mars-Şiron arasında bir kare var. Mars-Şiron karesine mutlaka dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aile, ondan sonra akrabalar arasında tartışmalar yaşanabilir. Geçmişteki travmalar, geçmişteki yaralar tetiklenebilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Daha olumlu, daha sıcak, daha samimi bir hafta geçirmeye çalışalım derim sevgili teraziler. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.